Efendim?
Daha iyi misin? Merak ettim seni.
Ha. İyiyim iyiyim, sağ ol.
Çorbanı içtin mi?
İyi, baba içirdi. Eline sağlık. Yalnız o tarhanayı iyice kaynadıktan sonra da karıştırman lazım. Topak topak olur yoksa. Bir daha da mutfağıma girme sakın.
Tamam. Ayaklanmadın değil mi? Dinleniyorsun.
Aman nerede? Bütün gün başımdalardı. Şimdi öğlene ayrı, akşam ayrı yemek yapayım da dedim. Midelerine bir şey girsin.
Safiyeciğim bence dinlenmen gerekiyor. Yani söyle Gülben'e o yapsın, olmaz mı? Ha?
Yok, onun işi var.
Tamam şey yap. Han'a söyle o bir şeyler göndersin.
Hayatta yemeyiz dışarıdan. Allah Allah.
Tamam ben bir şeyler yapar getiririm Han yokken, olur mu?
Yok yok, gerek yok.
Safiyeciğim bak dinlenmeden geçmez o. Dinlenmen gerekiyor. Hem Hikmet amca aç mı kalsın? Yani aç karnına mı içsin ilaçlarını?
Sen kereviz yapmayı biliyor musun?
O en kolayı. Yanına ne istersin?
Arpa şehriyeli pilav yap. 6'dan önce gelmesen haberin olsun. Hadi sağ ol. Giremezsin evime, tamam mı? Sokmam seni içeri. Sen de getirip durma şunu.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ben iyi gününde sanıyordum bugün aslında. Sanki başarırız gibi gelmişti ama.
Önemli değil.
Nasıl önemli değil?
Önemli değil. Seni kaybetmekten korkuyor. Haklı da. Kardeşini bu evden çok uzaklara götüreceğim ben.
Ne yapalım, sinemaya gidelim mi?
Gidelim ama bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Ya benim sana daha ne demem gerekiyor?
Tamam. Sen beni bugün evine almadın. Ama olur da bir gün sen bana gelirsen ben seni çok iyi ağırlayacağım. En sevdiğin yemekleri yapacağım. Parmaklarını yiyeceksin, gör bak.
Ölsem gelmem be senin evine.
Peki. Ölmeden bir gün beklerim.